Bir canlı yayın açayım dedim. Şöyle bir bakayım dedim. Ne var ne yok. İftara çok az kaldı. Şöyle bir 1,5 saat falan kaldı arkadaşlar. Bakalım iftarımızı açacağız. Ben hazırlıkları yaptım. Bugün ne aldım size göstereyim onu. Ama bugün yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle bir güllaç aldım. Güllaç severler şöyle güzel bir yorum yaparlarsa altlara çok sevinirim. Güllacımızı aldık. Bugün tavuk suyuna çorba yaptım. Eymen tutamadı oruç bugün arkadaşlar. Yani hafta içi çok tutturma taraftar değilim. Öğleye kadar tutuyor. Öğleden sonra da işte 12'den sonra da orucunu açıyor işte. Tekne orucu diyelim biz buna. Değil mi Eymen? Eymen tekne orucu tutuyor. Eymen'e şimdi yanınızda oruç tutanlar da vardır arkadaşlar. <laughs> Nusret hoş geldin ablacığım. Sonunca senin isteklerin doğrultusunda yayın açtım. <laughs> Dedim ki bir dedim yayın açayım. Şöyle gelenler şöyle bir beğeni yaparlarsa çok sevinirim. Çiğdem hoş geldin. Arkadaşlar hoş geldiniz. Eymen de bugün cuma hemen bilgisayarın başına. Eymen bir el salla. <laughs> Hemen Eymen bilgisayarın başına geçti. Arkadaşlar hoş geldiniz. Abdülsamet hoş geldin. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu arada hepimizin Ramazanı hayırlı olsun. Güzel geçsin inşallah. Bugün 5. günümüz hamdolsun. Orucumuzu tutuyoruz.
Anlaşılmayacak bile. Yani yokluğu hissedilmeyecek.
Nusret daha çok küçüksünüz. O yüzden tutamayabilirsiniz. Çok normal ablacığım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Gelenler Çiğdem hoş geldin tekrar. Gelenler şöyle bir şey yaparsa sevinirim. 13 kişi var şu anda, yukarıdan da seyrediyorlar. Neyi seyrediyorlarsa bilmiyorum yalnız. O 13 kişi şöyle bir yapabilir mi? Arkadaşlar hoş geldiniz. Çok kısa bir yayın olacak. Dedim şöyle bir açayım. Bir nabız yoklayayım dedim. Nasıl olacak, nasıl bitecek? Çünkü Çiğdem çok teşekkür ederim. Olsun Abdülsamet, hiç önemli değil. Oruç tutmak birazcık zor bir şey gerçekten ama işte elhamdülillah Müslümanız ve Müslümanlığımızın gerekliliğini bir şekilde ya Müslüman olup da oruç tutamayan arkadaşlarımız da var tabii ki de. Onlara da boynumuz kıldan ince çünkü bazı rahatsızlıklar olduğu için de tutamayabiliyorlar. 18 Mart'ta bir şey yapmayacak Nusret Eymen. Evet, çocuk orucu da var. Aynen tekne orucu var Çiğdem. Eymen tekne orucu tutuyor. Eymen 12'den sonra açıyor. Sahura kalkıyoruz biz. Eymen 12'den sonra orucu tutuyor. Ya şöyle bir şey yapabilirim. Sahur vlog yapabilirim bugün. Veya cumartesi akşamı da yapabilirim arkadaşlar. Yarın akşam da sahur vlog çekebilirim sizler için. Ama gerçekten çok tutmuyor. Tutmayacağını bilerek çekmek de çok istemiyorum ama şöyle bir uzun bir vlog çekesim var yani. Sahur vlogu çekesim var sizlere.
Brokolinin kabuğunu soymaya çalışıyoruz.
28 kişi var çatıda şu anda seyrediyorlar. Hoş geldiniz. O 28 kişi neredesiniz? Şöyle bir kalp yapın, bir yorum yapın. Bu arada şarjım bitiyor arkadaşlar.
Bu menüyle, bu bilgisizlikle bize neden bu kadar düşük puan verdiniz?
Arkadaşlar şarjım bitiyor. Bitmek üzere. Bitiyor.
Ben şov kardeşim, şov yapmaya geldim, meşhur olacağım deseydiniz
Şarjım bitmese iyi aslında.
Ben zaten tanınıyor biliyorum canım.
herkese 8, 7, 6 zaten puan
Neyle alakası
Abdülsamet sen kahveye mi gittin?
versinler. Meşhur olsunuz.
Ne kadar şanslısın.
Pazara çıktı diye.
Çok şanslısın.
Benim bildiğim pazara çıkmaz.
İnşallah Allah bize de nasip etsin.
Düzgün konuşun benimle.
Konuş, doğru söylüyor.
Düzgün konuşun benimle.
Gamze Kartafan.
Benimle düzgün konuşacaksınız.
Hoş geldin. Şarja taktım evet Gamze.
Terbiyesizlik yapamazsınız.
Gamze şarja taktım telefonumu bir saniye. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz.
Siz saygısızlık yapıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim Çiğdemcim. Fikirlerinizi almak istiyorum arkadaşlar. Uzun vlog çekeyim mi? Bir tane sahur vlog ister misiniz? Cumartesi günü çekmemi ister misiniz böyle bir vlog?
Evet. Midem bulandı benim gerçekten.
Abdülsamet çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ ol.
Ben biliyorum.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Böyle biraz yorgun ve solgun bir halim var. Kusura bakmayın ne olursunuz.
Ben zaten 3 gündür söylüyorum.
Gamzeciğim hoş geldin.
Yemek tadından anlamıyorum.
Malum orucuz. 1,5 saat kaldı. Şöyle ben hemen 5 dakikalık şey yapayım. Nusret'cim Cenker abin oruç tutuyor. Şimdi Cenker abin biliyorsun üniversite sınavına hazırlanıyor. O yüzden kursa gitti. Evet gittim.
Zuhal Hanım hoş geldiniz.
Oo Erdem Bey.
Bu arada arkadaşlar ben Gönül Dağı'nda oynadım. Gönül Dağı'nın 47 ve 48, 47 veya 48. bölüm olması lazım. Hep karıştırıyorum. İki bölümden bir tanesinde ben doktor karakterini oynadım. Gönül Dağı dizisinde. Çok fazla hani şey değil ama güzel diyaloglu bir anda o zaman. Benim için gerçekten güzeldi. 107 kişi arkadaşlar çatıdasınız. 107 kişi. Şöyle bir beğeni yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum.
Merhabalar efendim. Bir final gününde heyecan dorukta, teşekkür ederim Erdem.
Açıklıyorum.
Ne yaptın, ne ettin?
Neler yaptım bir görseniz var ya.
Neler yaptın, neler yaptın? Köfteler möfte.
Şöyle söyleyeyim.
Benim meşhur yemeğim varmış.
Elçin abla beni hatırladın mı? Sandır. Hatırlayamadım. Nebahat sen abla sen oyuncu musun?
Misket köfte türlü.
Nebahat hoş geldin.
Türlü türlü yemekler.
Oyuncu değilim ama oyun oynadım. Evet.
Evet.
Çatıda değiliz. <laughs> O bilirim hoş geldin.
Konuşacak, onu söyleyeyim.
Konuşacak.
Sülbiye Şeyda İlhan kalp yapıyorum ama şu anda telefon elimde tutmak zorunda kalıyorum. Bir saniye şu tripodu getireyim bari sizler için. Amin amin. Hepimizin dualarını kabul etsin Gamzeciğim.
Oo, sektörde iyi tanıma.
Şöyle koydum. Bu arada arkada da Zuhal Topal'ı seyrediyorum.
Ya ben de görüverdim sana öyle bir şey var.
Yok, sen kesince ben de seni bekliyorum.
Salatamızı da yaptık arkadaşlar. Yavaş yavaş iftar hazırlıkları başladı. Ececiğim ben de sizi çok seviyorum.
Hepiniz çok güzel görünüyorsunuz.
O bölümü izledim. Hatırladın mı beni Gamze?
Merhaba Roberto.
Eymen'e dua okudum. Abdülsamet çok teşekkür ederim. Allah dualarımızı kabul etsin. Evet tutuyorum Özkan.
Bu tarzında
Şu anda niyetliyim. Allah kabul ederse inşallah. O yüzden böyle biraz solgun ve bitkin bir halim var.
yaşından belli.
Sevda Nur Doğru hoş geldin. Arkadaşlar öncelikle şunu istiyorum sizden. İlk defa kanalıma gelip ilk defa görenler varsa Vekil hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Gelenler varsa öncelikle bir takip ederse, abone olursa kanalıma çok sevinirim. Yani uzun video atayım mı atmayayım kararsın. Shortslardan gidiyoruz biliyorsunuz. Çok teşekkürler. Hani ben motorda kaza geçirmiştim oyu.
Sen de göbek yok mu?
Hani ben motorda kaza geçirmiştim. Hatırlıyorum seni ya. Nasıl hatırlıyorum? Bir tanıtsana kendini. Özkan çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Eymen sen baba gittim. Abla film hangisi? Oyun Diyarı. Gönül Dağı dizisinde oynadım çocuklar. Abla ben bugün sinemaya gidiyorum. Sence kimse olur mu? Yok olmayabilir. Kalabalık ol. Ama Nusret bugün cuma kalabalık olabilir. Beyaz olun sizi seviyorum. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ben de hepinizi çok seviyorum çocuklar. Eymen de çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Oyun Diyarı film olarak <laughs> hatırladın değil mi Gamze?
Gel böyle gel.
Ay kapı çaldı. Kim bu bilmiyorum. Bakmam lazım bir saniye. Geldim. Emrah abiniz olabilir. Aha. Ya kıyamam sana. Ay bir de süslemiş. Canım komşum kaç kaç. <laughs> Öpüyorum seni. Görüşürüz. Arkadaşlar komşum bana tatlı getirmiş. Hevin biraz daha abuk subuk şeyler yazarsan seni kanalımdan atmak zorunda kalacağım.
Aslında cacık vardı.
Gerçekten mi? Ya ben çok sevmiyordum. Diziyi çok seyretmiyordum. O yüzden hani bilmediğim için çok bir yorum yapamayacağım. Arkadaşlar 86 kişi. Şöyle bir like atarsanız çok sevinirim.
Yani o cacık için
İlyas çok güzel oynadın. Ay tatlıyı göstereyim mi? Eğer hoşluysanız ne olur günah.
Bir saniye bir anlatsın.
Yani hakkınızı helal edin olur mu?
Cacığın yok, eksik.
Yani onu yetiştiremedim. Böyle arada bir eksiğimiz oldu ama
Çok teşekkür ederim. Hadi Havin görüşürüz. Kendine iyi bak.
Gözlükle çıkarsan
Cacık oldu sana ne? Gözlük. Ya burada bir cacık bir masa görüyorum.
Aa, biz Kırgın Çiçekler izliyoruz.
Benim ya kendi yaptığım
Hobilerim gönderdim onu.
lütfen.
Hayriye dolu ne yapacağız? Neyi ne yapacağız?
Bak diyorum ki galiba Emine Evet olmasın.
Olmaması.
Ben de kaldım.
Çok iyi hatalar da.
Niye kendinle barışık olmak güzel bir şey.
Hayır ama hatalar da söylüyorum.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bir saniye. Masa bir kere yok.
Selam, hoş geldiniz. Azerbaycan'a selam.
Yine tavuk var.
Bir şey söyleyeceğim.
Vallahi Nusret, Eymen çok sinema seyretmeyi çok sevmiyor. Çok sıkılıyor çünkü.
Sıralama ne?
Hepsi üst üste.
Sıralama.
Sevda Nur çok teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar. İlk kez kanalımda olanlar öncelikle bir takip ederseniz, abone olursanız çok sevinirim. Her gün çok güzel düzenli bir şekilde shorts atıyoruz. Uzun videolarda atıyorduk. Tutmadığı için maalesef ki uzun video çekemiyoruz. O yüzden canlı yayınlarla da arada böyle açacağım.
Var.
Evet, komşumun eline sağlık. Sevda Nur çok teşekkür ederim. Vallahi Gamze Allah razı olsun. Komşulardan yana şantim. Eymen
Benim de hepsi sağda.
ben bekliyoruz.
Benim hepsi sağda.
Ve eksik.
Evet.
Fazla ve eksik.
Bir şey söyleyeceğim. İçeride o kadar hummalı bir çalışma içerisindeydim ki.
Hepimiz öyleydik.
Tam sonra mutfaktan sonra aslında gelip bir son kontrol yapacaktım.
Hepimiz öyleydik. Kusura bakmayın.
Yapamadım.
Ama
Evet Center, ben bayağıdır yayın açmıyorum. O yüzden belki hatırlayamayabilirim. Ne olur hakkını helal et. Ama motosiklet kazasını hatırlıyorum. Çok geçmiş olsun. Acil şifalar versin. Çok teşekkür ederim Zeynep, hoş geldin. Sulbiye Şeydayhan hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Allah Allah, telefonu
Yapmaya. Yapmaya diyorum. Yemek yapmaya.
Ya en zoru burada oldu.
Daha önce bu yemekleri
çıkarttığım için şey yapalım. Abla yemek çok güzel olmuş.
Eyvah.
Teşekkür ederim Ece. Daha yemek sadece tavuk suyuna çorba yaptım Eymen'e. Onu verdim.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Çok teşekkür ederim Sevda Nur.
Bana dediler ki ben çünkü her hafta
Arkadaşlar yayından çıkıyorum. Biraz işlerim var. Son iftar hazırlıklarını yapacağım. Şöyle bir sadece sizleri görmek istedim. Gerçekten
bilgiler veriyorlar. İşte bir yarışmacı
Bilek Güreşi Challenge'ı kim kazandı? Bilek güreşi biz yapmadık ya.
çok renkli bir yarışmacı var.
Çok teşekkür ederim Abdülsen.
Bir misket köftesi var falan.
Bir bilmece sorayım. Dur, bir bilmece soracağım şimdi size.
Acayip güzel yapıyormuş. Onun meşhur yemeğiymiş. Daha evvel yaptığını söylemişti. Şimdi ilk defa diyorsun.
O da yalan.
Ben
Kendini bozma.
Dur bakayım niye? Sen daha evvel meşhur yemeğin oldu.
Çok saçma bir şey olacak ama. İko geldi aklıma.
Yediğimi söyledim ama yapmadım, ilk defa yapacağım.
Center yayın açabilme ihtimalime bakacağım. Bilmiyorum. İftardan sonra o kadar çok Ece hoş geldin tekrar. Çok teşekkür ederim.
Gösterdi görüşmede.
Ya o kadar yorucu oluyor ki şimdiki enerjim iftardan sonra daha da düşüyor. Herhalde yemekten sonra böyle bir ağırlık çöküyor.
Gerçekten burada ilk defa denedim.
O elini bile yaptı.
Tamam Sülbiyeciğim, kalp yapıyorum sana.
İlk defa mı yemek yapıyorsunuz? İlk defa mı?
<laughs>
İlk defa yemek yapıyorsunuz yani.
Bu yemekleri ilk defa yapıyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Hayır, siz daha önce
İnşallah Abdülsamet. Yani açmaya çalışacağım. Bugün cuma, belki açabilirim de. Ama bugün ne var bugün? Dizi var. Bugün dizi var.
Makarna yaptım, çorba yaptım.
Ha, evet yapmıştınız
İnşallah, inşallah Zeynep, aslında uzun videolar atmayı çok istiyorum. Çok seviyorum uzun video atmayı ama maalesef ki maalesef hiç uzun videolarımız tutmuyor. Bisiklet challenge da tutmuyor artık. Yani gerçekten ne atacağımı şaşırdım. O yüzden biraz o konuda çok canım sıkkın yani üzülüyorum. Bir dakika Eymen'i göstereyim. Eymen'le birlikte size el sallayalım, olur mu?
Sizi mülakatta
Hakkınızı helal edin. Çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyoruz. Eymen de ben de. Eymen bir el salla, kapatıyorum kanalı.
Hadi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz.
Seviyoruz dedi iki kişi.
Ay. Seviyoruz dedi iki kişi.